Merhaba selamlar teknoloji severler. Bugün Xiaomi kullanıcılarının canını oldukça sıkan bir konudan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki Xiaomi Mi serisi ve Redmi serisi olarak telefonlarını ikiye ayırmıştı. Redmi serisini kullananlar birazcık üzgün olabilir ama Mi serisini kullananlar gayet halinden memnun diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar Xiaomi Mi serisini daha iyi geliştiriyor. Redmi serisine pek önem vermiyor gibi gözüküyor. Bu durum Xiaomi'nin Redmi serisinde bir takım sorunlara neden oluyor. Mesela Google'ın arama ve mesajlaşma uygulamalarını kullanması gibi, arama kaydetme özelliğinin bulunmaması gibi ve birçok özellik Mi serisinde varken Redmi serisinde yok. Şimdi biz en kısa yoldan Mi serisini, yani Redmi serisini Mi serisine nasıl çevireceğiz bunu anlatacağım arkadaşlar. Ve Xiaomi'nin bütün haberlerinden, en gizli özelliklerinden tutun da bu kanalda olacak her çekilişine, her şeye katılmak için bu kanala abone olun ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeyelim ve videomuza hemen başlayalım arkadaşlar. Dostlar, cihazımıza ilk olarak yapmamız gereken işlemlerden bir tanesi bootloader kilidimizi açmak olacak. Bootloader açık mı değil mi bunu nasıl öğreneceğiz? M I U I sürümüne altı veya yedi kere tıkladıktan sonra aşağıdan ek ayarlar bölümüne geliyorum. Buradan geliştirici seçeneklerime giriyorum ve Mi kilit açma durumuna baktığınızda kilit açıldı yazıyor. Eğer ki bootloader kilidiniz kapalıysa nasıl açacağınıza dair yukarıya bir kart bıraktım. O karttan kilit açma videosunu izleyebilir. Daha sonrasında bu videoya devam edebilirsiniz. Şimdi kilidimiz açık arkadaşlar. Burada yapmamız gereken ilk işlem U S B Type-C kablomuzu bilgisayara bağlıyoruz ve ardından telefonumuza bağlıyoruz. Ondan sonra ses, ses kapama tuşu ve güç tuşuna uzun bir süre basılı tuttuktan sonra cihazımızı Fastboot konumuna şöyle alıyoruz arkadaşlar. Mi yazımız geldi ve Fastboot modu şu anda etkin. Ve daha sonrasında bilgisayarımıza geliyoruz. Aygıt yöneticisi yazarak Android Phone cihazımız Android Bootloader Interface olarak bağlandıysa bu işlem bu kadar oluyor arkadaşlar. Şimdi dostlar, açıklama kısmında size iki tane link bırakacağım. Birisi Mi Firm, ikincisi Mi Flash Tool arkadaşlar. Bu nedir? Mi Firm'den cihazımıza ROM yüklemek veya başka uygulamalar yüklemek için bunu seçiyoruz. Şimdi ben en başından anlatayım. Şöyle Mi Firm'in en başına geliyorum. Mesela cihazım Mi on T Pro benim şu anda. Direkt buradan seçiyorum. Ana ekranında çıktı. Sizde yoksa yukarıya yazarak bulabilirsiniz. Buradan Hint sürümüne geçiyorum ve buradan Fastboot kararlı olanı indireceğim arkadaşlar. Bakın Hint sürümü ve Fastboot kararlı modu seçiyorsunuz. Ben Mi on T Pro olduğu için burada kendi cihazıma göre dört nokta dört G B'lık boyutu indiriyorum. İndirdiğim için bir daha indirmeyeceğim ve ikinci uygulamamız olan Mi Flash Tool, yani şuradaki şu dosyayı telefonuma flashlamak için Mi Flash yazılımını yüklemem gerekiyor. Bunu da yükledim arkadaşlar. Bilgisayarımda şu an var ve iki dosya şu an karşımda. Birisi dört nokta dört G B'lık ROM dosyamız, birisi Mi Flash yazılımımız. Şimdi Mi Flash yazılımımı açıyorum arkadaşlar. Buraya log dosyası kurun arkadaşlar. Yeni bir klasör açın ve log dosyasını kurmayı unutmayın. L harfi büyük olsun. Yoksa hata verebiliyor bazı bilgisayarlarda, haberini vereyim. Uygulamamı açtıktan sonra şu yukarıdakini siliyorum ve buradan refresh diyorum. Refresh dedikten sonra bakın cihazımı buldu. Şimdi burada en önemli konu arkadaşlar. Bakın Clean All and Log kısmı uygulamayı açar açmaz, şu uygulamayı açar açmaz aşağıda seçili olarak geliyor. Bunu sakın işaretlemeyin. Bootloader kilidinizi kapatıyor ve cihazdaki her şeyi siliyor arkadaşlar. Buradan Clean All seçeneğine tıklayın. Bunu tıkladıktan sonra bakın bir daha söylüyorum. Clean All seçeneği seçili olacak. Sakın en sağdaki veya şuna tıklamayın. Ee, en soldakine tıklıyorsunuz. Cihazımı burada buldu. Ben Select diyorum ve aşağıdan Apollo olanı seçiyorum. Buna tıklıyorum ve flash diyorum arkadaşlar. Burada flashing dediğine göre cihazımıza şu anda yeni ROM dosyası flashlanıyor ve Mi uygulamaları, arama kaydetme gibi özellikler telefonuma gelecek mi çok merak ediyorum. Şu anda telefon yanımda, e, az sonra açılacak. Açıldığı zaman e, hep beraber sizlere göstereceğim.
Evet dostlar, flashlama işlemimiz bitti ve uygulamamızı şöyle telefonumuzu e, kuruyorum. Dostlar, bu videonun şerefine sizlerden büyük bir like bekliyorum ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizlerin en çok merak ettiği şey arama kaydetme özelliği. Bakalım geri geldi mi? Bildiğiniz gibi Google'ın arama uygulamaları vardı. Böyle mavi simgeli. Umarım gitmiştir. Yani doğru yüklediğimizi düşünüyorum. Hint sürümü e, Mi arayüzünü destekliyor ve Mi sürümünü şu anda kurduk diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım, evet, e, sonunda istediğim şey oldu arkadaşlar. Tam olarak bunu istiyordum. Mi'nin kendi arayüzü şu anda telefonumuza kurulmuş durumda. Ayarlarıma giriyorum. Bakalım arama kaydı. Evet, burada otomatik olarak kaydet bölümü de çıktı arkadaşlar. Video bu kadardı. Xiaomi'ye dair bütün haberleri ve en güzel çekiliş haberlerini almak için lütfen kanalımıza abone olup bildirimleri açın ki ben de size güzel içerikler çıkartayım, sorunlarınıza yardımcı olayım. Şimdi dostlar videoyu kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.